Gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Çorum Belediyesi şehir merkezinde sürdürdüğü alt ve üst yapı çalışmalarını gelen talepler doğrultusunda ilçelerde de sürdürüyor. Geçtiğimiz günlerde Dodurga'ya asfalt döken Çorum Belediyesi bu kez Mecitözü'nde asfalt çalışması yaptı. Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Çorum'da seçim dönemi verdikleri sözleri pandemiye rağmen %70'ini tamamlamış bir belediye başkanı olarak Mecitözü halkının arasında olduğunu söyledi. Aşgın sadece merkezde değil bütün köy ve ilçelerimizde çalışmaya devam ediyoruz dedi.
Zulme zalime karşı net duran, dik duran, mert duran, delikanlı duran, Müslümanca duran Hazreti Hüseyin'i anmadan bu konuşmaya başlamak vefasızlık olur. Tabii Çorum'da Rabbimize hamd ediyorum. Verdiğimiz sözlerimizin bütün pandemiye rağmen %70'ini tamamlamış bir belediye başkanı olarak aranızdayım. Biz de şöyle bir düşündük. Ya bu nimetlerin, Rabbimizin bize verdiği nimetlerin, şehrimizi mamur ederken elimizde olan imkanları mutlaka kardeşlerimizle, mutlaka ilçelerimizle de paylaşmamız lazım. Evet, Çorum büyük şehir değil. Buradaki herhangi bir sorun, herhangi bir altyapı bizim problemimiz, bizim sorunumuz değil ama biz öyle diyemeyiz. Durmak yok. Azimle, aşkla, muhabbetle sadece merkezde değil bütün köylerimiz, ilçelerimiz hep beraber büyük bir heyecanla çalışmaya, gayrete, bu birliktelikle, bu coşkuyla devam inşallah diyorum.
Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a ilçeye yaptığı yardımlar nedeniyle teşekkür eden AK Parti Mecitözü İlçe Başkanı Alişan Yaşar, 2 senedir bitmeyen yolu Çorum Belediyesi tamamladı dedi.
Hizmet aşkıyla Çorum Belediye Başkanı seçilen Sayın Başkanımıza bu vermiş olduğu hizmetten dolayı öncelikle teşekkür ediyorum. Sayın Çorum Belediye Başkanımızın yanına gittik. Sayın Başkanım dedim, geçen yıl Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızdan almış olduğumuz parayla öz yolumuzun ve iki tane mahallemizin yolunu ilgilendiren, kazılıp da 2 yıldır yapılamayan yolu yaptık. 8 kilometrelik asfaltı attık ancak onun devamı olan Sarıdede mahallemizde halkımızın girişleri maalesef hüsran. Burasını Mecitözü halkı olarak buna yakışmıyor. 16 tane köy, 2 tane mahallem sürekli oradan geçiyor. O da il başkanımızın da destekleriyle sağ olsun büyük bir özveriyle tamam başkanım dedi ve bu hizmeti bize getirdi. Sayın İl Başkanıma, Sayın Belediye Başkanıma büyük bir alkış istiyorum. Kendisine teşekkür ediyorum.
Mecitözü Belediye Başkanı Veli Aylar da Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teşekkür etti.
Sayın Başkanımızdan bir söz istedik asfaltımız için. Sayın Başkanımız da sözünü yerine getirdi. Bunun için öncelikle Çorum Belediye Başkanıma, buna destek veren Ahmet Sami Bey'e, Yusuf Bey'e ve ilçe başkanımız Alişan Bey'e teşekkür ediyorum.
Zulme zalime karşı net duran, dik duran, mert duran, delikanlı duran, Müslümanca duran Hazreti Hüseyin'i anmadan bu konuşmaya başlamak vefasızlık olur. Tabii Çorum'da Rabbimize hamd ediyorum. Verdiğimiz sözlerimizin bütün
AK Parti İl Başkanı Yusuf Ahlatcı'da yapılan asfalt çalışmasının Mecitözü halkının hayatına dokunan güzel bir hizmet olduğunu belirtti.
Bir gün ilçe başkanım geldi. Dedi ki Mecitözü'müzde şu kadarlık bir alana asfalt yapmamız lazım. Derhal belediye başkanımızı kendisini ziyaret ettik. Hiç ikilemedi. Huzurlarınızda belediye başkanımı da bir kez de ben alkışlatmak istiyorum.
AK Parti Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan da Çorum Belediyesi'nin çalışmalarından övgüyle söz etti. Ceylan, Başkan Aşgın sadece Çorum'a değil 13 ilçeye imza atıyor dedi.
Çorum Belediye Başkanımız sadece Çorum merkezde değil, Çorum Belediye Başkanı Çorum'un 13 ilçesine de imza atıyor. Bu sadece asfalt ile değil, sosyal alanda, sportif alanda ve kültürel alanda aynı ve nakdi tüm yardımları 13 ilçesine de yapıyor.